Dinimiz hakkında hazırladığımız ve mutlaka bilmeniz gereken sorulardan kaçını doğru yanıtlayabilirsin? İslam'a göre bir erkeğin evlenmesi yasak olan kadınlardan biri aşağıdakilerden hangisidir? A. Kayınvalide, B. Teyze kızı, C. Amca kızı, D. Baldız. Doğru cevap A şıkkı. Hazreti Yunus hangi canlı tarafından yutulmuştur? A. Balina, B. Deve, C. Ördek, D. At. Doğru cevap A şıkkı. Hazreti Nuh'un gemisinin durduğu yer neresidir? A. Tur, B. Cudi, C. Arafat, D. Nur. Doğru cevap B şıkkı. Hazreti İbrahim'in babasının adı nedir? A. Yakup, B. Azer, C. İmran, D. Amr. Doğru cevap B şıkkı. Kabe'nin anahtarını taşıyan görevliye ne denir? A. Hacer, B. Safa, C. Sedene, D. Harem. Doğru cevap C şıkkı. İnsanların rehber olarak gönderilen peygamberlere inanmasına ne denir? A. Tevhid, B. Nübüvvet, C. İhsan, D. İman. Doğru cevap B şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın subuti sıfatlarındandır? A. Kıdem, B. Beka, C. Hayat, D. Vahdaniyet. Doğru cevap C şıkkı. Hadisleri kitap haline getiren ilk kişi kimdir? A. Buhari, B. Malik, C. İbn Abbas, D. Tirmizi. Doğru cevap B şıkkı. Farz olan bir ibadeti inkar eden kişi nasıl tanımlanır? A. Münafık, B. Müşrik, C. Mümin, D. Kafir.
Doğru cevap D şıkkı. Şehitlerin ruhlarının kuş suretinde gezdiğini bildiren peygamber kimdir? A. Musa, B. İsa, C. Muhammed, D. Davud. Doğru cevap C şıkkı. Aşağıdakilerden hangisi Allah'ın emir ve yasaklarına tam bağlılık anlamına gelir? A. Takva, B. Tevazu, C. Niyet, D. Şükür. Doğru cevap A şıkkı. İslam'da ilk şehit kadın kimdir? A. Meryem, B. Sümeyye, C. Asiye, D. Hacer. Doğru cevap B şıkkı. Peygamber Efendimizin hicret ettiği şehir hangisidir? A. Taif, B. Yesrib, C. Hayber, D. Mekke. Doğru cevap B şıkkı. Rahman ve Rahim hangi kavrama işaret eder? A. Gazap, B. Merhamet, C. Zorluk, D. Azap. Doğru cevap B şıkkı. Peygamber Efendimizin iki sefer sahibi diye anılan arkadaşı kimdir? A. Bilal, B. Zeyd, C. Suheyb, D. Habbab. Doğru cevap C şıkkı. Hz. Süleyman'a canlıların dillerini anlama yeteneği verilmesi hangi ilahi lütufla açıklanır? A. Şehitlik, B. Mülk, C. Hikmet, D. Sabır. Doğru cevap C şıkkı. Bir toplum kendini değiştirmedikçe Allah onların durumunu değiştirmez ayeti hangi davranış ilkesiyle ilgilidir? A. Sorumluluk, B. Korku, C. Kader, D. Şükür. Doğru cevap A şıkkı. Hazreti Musa'nın Firavun'la mücadelesinde gösterdiği sabır ve cesaret, onun hangi peygamberlik vasfının öne çıktığını gösterir? A. Sıdk, B. Tebliğ, C. Fetanet, D. Emanet.
Doğru cevap B şıkkı. Hazreti İsa'nın dünyaya babasız gelişini açıklamak için Kur'an'da hangi peygamberin yaratılışı örnek verilmiştir? A. Nuh, B. Adem, C. Yusuf, D. İdris. Doğru cevap B şıkkı. Kur'an'da bir insanın yeniden diriltilmesini inkar edenlere, çürümüş kemikleri kim diriltecek diye soranlara karşılık Allah'ın ilk defa yaratan diriltir buyurduğu ayet hangi konuyu anlatır? A. Kader, B. Haşir, C. İman, D. Tevhid. Doğru cevap B şıkkı. Kur'an-ı Kerim'de Allah'ın gökleri ve yeri yaratışındaki kudretinin delili olarak gecenin gündüze, gündüzün geceye dönüşmesi anlatılır. Bu ayette geçen dönüşümün sürekli olması Allah'ın hangi sıfatına işaret eder? A. Beka, B. Kudret, C. Kelam, D. İrade. Doğru cevap B şıkkı. Eşler arası tartışma durumunda önce öğüt, sonra yatak ayırma, sonra hakem tayini sırasını bildiren hüküm hangi surede geçer? A. Nisa, B. Hac, C. Nur, D. Yusuf. Doğru cevap A şıkkı. Boşanma sonra bir kişinin borçlu olduğu zekatı vaktinde vermemesi, zekatın dini hükmü açısından hangi davranış kategorisine girer? A. Helal, B. Vacip, C. Haram, D. Mekruh. Doğru cevap C şıkkı. Namazda kıraat farzdır. Ancak cemaatle kılınan namazlarda imamın arkasında kıraat etmemek hangi hüküm kapsamına girer? A. Tahrimen mekruh, B. Mübah, C. Sünnet, D. Vacip değildir.
Doğru cevap D şıkkı. Bir erkeğin kendi isteğiyle karısını tamamen serbest bırakıp boş ol demesi aşağıdaki talak çeşitlerinden hangisidir? A. Talak-ı beyin, B. Talak-ı ric'i, C. Hul, D. Muhala. Doğru cevap B şıkkı. Bir kişi seferde, yolculuktayken öğle namazını iki rekat kılması fıkıhta hangi hükme göre değerlendirilir? A. Farz, B. Sünnet, C. Vacip, D. Ruhsat. Doğru cevap C şıkkı. Kaçını doğru bilebildin? Yorumlarınızı bekliyoruz.